Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Odun Konsept'ten vermiş olduğum siparişi nasıl takip edebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Odun Konsept'in resmi internet sitesindeki kargo takip sayfasına geldiğimizde kargo takip numaramız ve kargo firmasını seçiyoruz. Ya yurt içi kargo ya da UPS kargoyu, artık hangisiyle gönderim gerçekleşecekse sorgula butonu basarak buradan sorgulama yapabiliriz. Onun dışında sağ üst köşedeki üye giriş butonuna tıklıyorum. Elektronik posta adresim ve şifremle birlikte giriş yapabilir. Vermiş olduğum siparişleri görüntüleyebilirim. Yani buraya ulaştıktan sonra hesabım bölümüne siparişlerim kısmına tıklıyorsunuz. Vermiş olduğunuz siparişin durumunu öğrenebilirsiniz. İşte hazırlanıyor, faturası kesildi, kargoya verildi ve kargo takip numarasıyla ilgili kargo firmasını isterseniz resmi sitesinden, isterseniz de kargo takip bölümünden yine Odun Konsept'in internet sitesinden sorgulama işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.